Şimdi 33.
Tamam.
derece mason ne demek sorar mısınız demişler. Aslında bunu çok konuştuk ama bir kez daha onu bir sorabilir miyiz?
Evet. İşte mesela bu kitaptaki kişi 33. derece mason. Bu kitap Nizamname değil. Kişi 33. derece mason. O öğretilerin bütün hepsini almış. Yani tasavvufta yani bir yolculuğu tamamlamış oluyor. İşte ritler var biliyorsunuz. İşte 33 basamaklı olan. İşte bizim Türkiye'deki çırak kalfa usta durumu var. O öğretiyi, o yolculuğu tamamlamış olan kişi oluyor. İşte bir de bilirsiniz 33'ün bir üstü, birkaç üstü var derler. Ama hani resmiyette oradaki bütün öğretileri haznedar derler.
Hı hı.
Yani akıl hocası haznedarından almış olan kişi. Tasavvufta da bunun benzeri vardır. Seyri sülük derler işte. Bizdeki işte yine 7 merhalede olur. Bizdeki tarikatlarda 7 merhale. O dersler alır mürşidinden. O derslerle seyri sülüğünü tamamlar. Bu sırada çeşitli olaylar yaşar. Bizde mürşit denir. Onlar da haznedar deniyor.
Diyor ki yerli masonlar ülkenin en kritik yerlerinde desek sizce ne kadar doğrudur demişler.
Evet, çok doğru olur ama ne kadar etkin oldukları durumu. Yani çok doğru olur. Şimdi dediğim gibi şu durum çok önemli. Hani bunu böyle masonlar her yerdedir gibi değil. Bu belki programın en can alıcı noktası şu olması iyi olabilir. Bu durumu anlamaları açısından. Masonluk dediğimiz olgu belli yerlere gelse de onu da kontrol eden belli güçler olduğunu bilmekte fayda var. Öyle diyeyim.
Tasavvuf ehli olduğunu söyleyen kişilerden Havas ilmi ile ilgili büyü yapanlar var onlar için. Ama Havas ilmi büyü demek değildir diye anlattı defalarca.
Evet.
Onun için tabii Havas ilmi diye bir sürü şey anlatılıyor ya. Havas dersleri veriyorlar ya insanlar.
Evet.
Onunla ilgili kafa karışıyor tabii.
Evet, sormayın. O konuyu şöyle biraz açıklığa kavuşturabiliriz. Havas diye az önce yayını tekrar izlerlerse belki onu görmemişlerdir. Havas diye anlattığımız konsepte, bu konseptin içerisinde bir bölüm, bunu simya gibi düşünebiliriz. Simyanın içerisinde nasıl bölümlere ayrılıyor simya? İşte majisi var, o var, bu var. Havasın içerisinde de bir bölümde dünyayı anlamlandırmak için dünyanın nasıl çalıştığına, sistemine dair bilgilerin olduğu havasın içerisindeki ufacık bir bölüm. Büyüler ve işte bu cin falan o durumlar. Yani işte cinlerin olduğu, onların kullanılarak yapıldığı büyü durumları. Ama bu dediğim gibi koskocaman bir havas öğretisinin ve amacı cincilik, büyücülük olmayan bir öğretinin, dediğim gibi daha çok casuslukla, istihbaratla belki ilişkilendirebilir ya da yönetimle, yönetmekle. Hani buradaki en önemli motto şudur. Hiç bilenle bilmeyen bir olur mu? Esas konu havasta budur. Havası içerisinde, havasın bir anlamında büyücüler diye de geçer bu Osmanlı lügatta da. Ama dediğim gibi kocaman bir öğretinin sadece ufak bir bölümüdür. Türkiye'deki gerçek manada eğer kaldıysa, eski dönemden örnek versem daha iyi olabilir. Eski dönemdeki tarikatlarda, İhvan Safa'da diyelim, bu havasın bu büyücülükle ilgili olan bir bölümü mutlaka bilinir. Çünkü dışarıda sana büyü yapanların hangi mekanizmayla büyüyü yaptığını görüp o büyüyü bozmak için. Böyle anlatayım şey bir şey.
Şimdi son bir soru soralım bence. Onunla kapatalım. Diyorlar ki bazı kulüpler ve bazı dernekler Mason locasına bağlı olabilir mi ya da gizli bir Mason derneği olabilir mi?
Evet.
Halk arasında çok yaygın, herkesin üye olduğu dernekler var diyorlar.
Evet. Evet. Yani sonuçta şimdi gerçek manada masonluk Anderson yasalarına göre kadınları kabul etmiyor biliyorsunuz. Kadınları, engellileri, eşcinselleri kabul etmez. Yani yasalarında bu şekildedir. Ama tabii ki kadınların çok büyük bir güç olduğunu bu yapılarda biliyor. Ve dolayısıyla Amerika'da kadın masonların olduğu şeyler var. Ama masonlukta dediğim gibi yani tek bir şey yapı değil. Farklı farklı durumları var. Amerika'da kadın hocası var. Türkiye'de az önce bahsettiğiniz konu o dernekler vasıtasıyla kadınlar ön plana gelir. Ön planda şey olur. Bunlara dediğim gibi yani iyi ya da kötü bilmiyorum demek ne kadar şey. Önce objektif yaklaşıp dertlerine onları anlayıp anladıktan sonra benim yani size tıpkı TikTok'ta bahsettiğim durum gibi aslında bir şey bu Mukaddes Hanım. Yani ha, TikTok böyle mi yapıyor? Güzel. Benim derdim ne? Bunu anlatmak. Tamam. Sen benim başımdan zeytinyağı dökülmesini mi istiyorsun? Ben zeytinyağı dökmeyeceğim kafamdan. Ama tamam. Senin ne demek istediğini anladım TikTok. Bomba bir başlık işte. Masonlar beni yedi. Cinler bana gözüktü. Ya da ne bileyim. Bilmiyorum. Yani böyle saçma TikTok'un istediği bir şey. Orada başlayıp işte Amerika'da cin gözükmüş falan. Ondan sonra ya bunun arkasında şu da olabilir. İşte bakın aynısı dediğim gibi ön yargısız, objektif bakıldığında bu tarz derneklerdeki arkadaşlara da şey yapar. Hiçbir insanı sanmıyorum. Yani ben şeytani bir gruba üye olayım, işte gideyim şeytani şeyler yapayım diye düşünmüyordur birçoğu. Dernekler için diyorum az önce bahsettiğiniz. Hanımefendilerin birçoğu öyle düşündüğünü zannetmiyorum. Ama dediğiniz gibi tabii ki bilindik bir şeydir bu. Onların arka kapılarıdır. Bir tek önemli nokta var. Belki biraz onu sormak istemiş olabilir o arkadaş.
Masonluğa girdikten sonra birçok kişi masonluğun çok çok, yani o çok gizemli durumunun dışında çok etkilenmezler ama belli bir fıtratın varsa seni farklı bir mason locasına alabilirler. Öyle diyeyim. Arkadaşlar herhalde onu söylemek istedim. Yani bilindik diyelim işte her şehirde belli mason locaları vardır ya işte İzmir, ben İzmir'de yaşıyorum. İzmir Alsancak'ta vardır işte. Onun dışında işte oraya diyelim gittin ama çok şey yapmadı ya da seni orada farklı bir şeyde gördüler. Seni farklı bir loca kendi şeyine davet edebilir ve o loca bilinmez. Bunlar dernektir. Yarı gizli teşkilatlar olarak isimlendirilir. O arkadaşın bahsettiği büyük ihtimalle tam gizli olan, yani bilinmeyen masonik teşkilatlar da vardır. Belki Müslüman, tırnak içinde Müslüman masonik teşkilatlar diyelim buna. Belki de böyle teşkilatlar da vardır. Oraya şey yapabilir. Belki o arkadaş onu demek istemiş olabilir. Türkiye'de önemli yerlerde de her ikisinden de insanlar vardır diye düşünüyorum herhalde.
Denizli'de bir kafe var.
Vardır.
Bir toplantıya davet edildim bir şey tarafından, firma tarafından.
Evet.
Toplantı salonu, yani şey normal kafe, herkes kalabalık dolu. Bir girdim. Yastıklar, hani demin gösterdik ya şey, mason şeyi. Duvarlarda onlar.
Gönye.
Her yerde Franklin'in şeyleri.
Evet.
Her yer. Her yer.
Oo.
Duvarlarda Franklin yastığı, koltuğu, duvardakiler, şeyler, objeler, her şey.
<laughs> Eyvallah.
Yani tıklım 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 dolu bir kafe.
Eyvallah.
Üniversite gençleri, yaşlılar, iş adamları, iş kadınları. Yani dedim ki dakika bir gol bir ama daha kapıdan içeri girdim. Şöyle baktım zaten hani algınız neyse, hani algıda seçicilik.
Tabii.
Dedim ben lütfen içtiğiniz çayların ücretini ödeyin.
Tabii.
Hemen bir yan tarafa geçelim. Çünkü ben buradaki frekansta kalmak istemiyorum. Ne oldu falan, hiçbir şey olmadı dedim.
Evet.
Sadece burası beni irite etti. Lütfen yan tarafa geçelim. Sonra yan tarafa. Hiç hiç hiç.
Onlar farkında değil mi?
Bunlar koskoca devasa bir dünya tröstünün.
Fark etmediler mi? Oo.
Dünya tröstünün işte çalışanları, İzmir Şube Müdürü, işte çalışanları, şeyleri falan.
Anladım. Evet.
Dedim ben burada yani belki de aslında hani onlar orada toplanıyorlar ama ben biliyorum ki o genç insanlar farkında değiller.
Aha. Aha.
Tamamen körler.
Değil.
Gözleri tamamen kapalı, filme de atıfta bulundum.
Evet.
Gözleri tamamen kapalı, yan tarafa geçtik.
Evet.
Yani biz sembolleri bilmek zorundayız çünkü bu insanlar sembollerle yönetiyorlar dünyayı. Yayının başında anlattık.
Evet. Sembollerle yönetiyorlar. Efendim Mukaddes Hanım.
Yayının başında anlattık. Her yerde semboller var, öyle söyleyelim. Yani günleri, seçtikleri tarihler, saatler, rakamlar, geometrik şekiller, bütün bunlar hepsi ezoterizmde çok önemlidir ve ezoterizmi kullananlar genelde dünyayı yöneten bir avuç insanlar ve yine evet İslam'da da vardır.
Evet.
Ezoterizm İslam'ın da ezoterizmi vardır. Ama hiçbir zaman şey olarak da çok fazla kullanılmamıştır.
Evet.
Sembollere çok dikkat etmemiz lazım açıkçası. Değil mi?
Kesinlikle. Sembol kullanımında üzerine çok düşünmüştüm bu sembol kullanımı durumunu. Yani sembollerle nasıl yönetebilir diye. Bizim zihnimiz, bizler birer yazılım gibiyiz. Yani zihnimiz bir yazılım gibi ve semboller o en eskideki şeyleri ortaya çıkartıyor. Yani kimi zaman hayvani duygularımızı, kimi zaman meleki duygularımızı ortaya çıkartıyor. Hani derler ya böyle en çok bilinçaltına sembol işte çizgi filmlerde S, E, X harfi geçti, onu bilinçaltımıza gönderiyorlar. O durumu şey yapıyor çocuklara gibisinden.
25. kare.
25. kare gibi durumlar aslında yaptıkları şey beynin arka planındaki belli duyguları ön planda tutarak bizi belli karelerin içerisinde tutmak. Şu anda gariptir. İkimiz de iki karenin içerisindeyiz.
Evet.
Çok gariptir mesela. Instagram'da canlı yayın yapıyoruz. Dünyaları konuşuyoruz. Ama iki bakın karenin içerisindeyiz. Bu sistemin bu olduğunu anlarsak onun etrafından dolaşıp uyanmak isteyen arkadaşlar varsa onlara bazı şeyleri paylaşabiliriz.
Müthiş, çok güzel, çok. Evet. Evet. Sağ olsun Ramazan Hoca da yorum yapmış. Sembol dili direkt beyin frekansının şeyine göre, hertzlerine göre yapılır. 25. kare tekniği zihnin kontrolü içindir demiş. Evet, tabii ki Pocahontas filmiyle, çizgi filmiyle Rusya'da 1200 küsür çocuğa aynı saniyeler içinde petit mal dediğimiz epilepsi krizi yaşattılar, biliyor musunuz? Aynı anda.
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Mukaddes Hanım'ın profil resmi de iç içe geçmiş kare demiş. 8 köşeli üçgendir.
Hadi bakalım.
Selçuklu sembolüdür. Lemurya'nın ve Mu'nun sembolüdür, bayrağıdır. İki bayrağından bir tanesidir. Her bir köşesinin ayrı bir anlamı vardır. Profilimizi hem profilin altından web sitemize girip profilimizin anlamını görebilirler. Hem de Lemurya Akademi'de ve Mukaddes Pekin Başdil sayfasında sembolümüzün anlamını defalarca anlattık. Lemurya ve Muktası'nın yani sembolü olarak da çok anlattık. 8 köşeli üçgen demektir ama yapılırken iç içe geçmiş ters böyle kare şeklindedir. Bunun dışında aslında ezoterik semboller olup Hakikaten İslam'a ait birçok sembolü de Illuminati'nin ya da Mason locasının ya da dünyayı yöneten elitlerin kullandığını biliyoruz. Ters anlamda. İç içe geçen üçgenler de vardır.
Evet.
Onların duruşları çok önemlidir.
Evet.
Mu'da da kullanılan semboller bugün şeyde Yahudi sembolizmi olarak da kullanılır. Ya da birçok şeyi mesela altı insanın şeydir, karbondur altı. Altı, altı, altı insanın sembolüdür.
Evet.
Ama almış ne yapmış? Şeytanın sembolü yapmış. Tabii ki o anlamda kullanıyor. Aslında altı insan karbondan oluşur.
Aha.
Yani C karbonun atom sayısı 6'dır.
Evet.
Her şey tam tersinde kullanılabiliyor. Bunları da çok iyi araştırmak lazım. Ben de hayatımın 40 yılını sembolleri inceleyerek geçirdim bu arada. Onun için semboller konusunda tabii ki sıkıntı yok.
Biliyorum. Biliyorum.
Onun için bana soruyorlar. Sen mason musun?
Sizi Illuminati'ci olmakla suçlayacaklar ya.
Evet, evet. Çok tatlılar ama onları şey yapıyorum tabii ki.
<laughs> Büyük ihtimalle. <laughs>
Onlara çok anlatıyorum.
Onlar daha yeni yeni katılan arkadaşlar büyük ihtimalle sizi tam yeni yeni tanıyorlar.
Evet, evet. Her geçen gün, her geçen gün buraya kaydedilen kardeşlerimiz var. Gelen kardeşlerimiz var. Onları anlatıyoruz. Anlatmalara devam ediyoruz. Evet güzel insan, siz toparlayın. Sözü ben size bırakayım. Siz toparlayın, öyle bir kapatalım.
Mukaddes Hanım, çok çok mutlu oldum. Yani tüm bu konuştuklarımız, tüm bu yaptıklarımız, hani bu bilgilerin hepsi nerede kullanacağız bu bilgileri? İşte masonlar öyle yapmış, şunlar böyle yapmış.
Evet.
Eyvallah. Bu bilgilerin hepsini işte casusluk şöyleymiş. Nerede kullanacağız? Kendi hayatlarımızı yönetirken dostlar. Yani kendi hayatlarımızı yönetirken herkesin belki bizler gibi hassasiyetleri olmayabilir. Ama hepimiz sonuçta bir ülkede yaşıyoruz ve yaşadığımız ülkenin daha iyi olmasını isteriz diye düşünüyorum genel olarak. Ve farklı görüşlerde olabiliriz ama hepimiz bilgiyi üretelim ve ürettiğimiz bilgiyi, tüm bu bilgileri kendimiz için, kendimizi tanımak için ve dünyayı anlamlandırmak için kullanalım. Neyi okuyorsak bunun dönüşü gene bizedir. Yargılamayalım insanları. Bu insanlar şöyledir, bunlar böyledir. Çok ilginçtir. Albert Pike'tan biraz bahsetmiştiniz. Albert Pike, şimdi yani benim dünyamda Albert Pike genelde işte şeydir, yani işte şeytanın kendisidir. Kendi birçok bazı şeyler, masonlar içerisinde bir grup Albert Pike'ı hiç sevmez. Mesela çok gariptir. Albert Pike masonların neredeyse tırnak içinde peygamberi olarak biliyorsunuz bilinir. Morals and Dogma diye ünlü kitabı. O kitabın ismi de aslında daha uzun bir ismi var. Morals and Dogma'dır. Ama bazı masonlar onu da sevmezler. O kitabın başlangıç cümlesi çok enteresandır Mukaddes Hanım. Çok enteresandır. Yani ben tamamen ön yargıyla şey yapmış olsam o kitabı hiç okumamam gerekiyor. Ama Mukaddes Hanım, adamın kitaba başlangıç cümlesi sanki tasavvufi bir kitap okuyormuşum gibi.
Su içiyorum, su canlar, su. Su içiyorum. Evet.
<laughs>
Ha.
Başka bir şey mi?
Evet, ne içiyorsunuz diye sordular da.
Soru sordular.
Evet. <laughs>
Eyvallah. Suyu <laughs> şöyle şeyden içmemiz gerekiyor.
Beyaz bardağa koyacağım yarından itibaren. Su içiyorum. Evet.
<laughs> Eyvallah. Ha, dediğim gibi önyargılı bakmazsak Albert Pike'ın Morals and Dogma'ya bir giriş cümlesi var Mukaddes Hanım. Sanki bir tasavvuf kitabını okumaya başlıyormuşsunuz gibi. Yani çok ilginçtir. Adamların yaratıcıyı anlattığı bir şey var. İnanılmaz bir kavram. Ya Allah Allah dedim, bu adam kesin tasavvuftan kesin etkilenmiş olması gerekiyor. Çünkü tasavvufi öğretilerde Allah kavramı anlatılırken kullanılan etimolojik kavramları kullanmış adam. İnanılmaz bir şey. İşte ondan sonra sürekli farklı bakmaya başladım. Ya işte bu program boyunca konuştuğumuz durumlar. Bu kişiler dünyayı yönettiklerini zannedebilir ama hani derler ya, her şeyin ötesinde farklı bir güç vardır. Dolayısıyla bu şekilde bakarsak hem umutsuzluğa kapılmayız. Dediğim gibi tüm bu bilgilerin arkasında da en önemli olan şey ben bu bilgileri biliyorum demektense bu bilgileri alıp kendi gündelik yaşantımızda kullanabilmek. Dünyamızı anlamlandırabilmek. Bu programda ya da bu tarz programlarda öğrenilen tek bir şey, tek bir kelime insanın tüm yaşantısını etkileyebilir. O yüzden havas sadece romanın çıktığı için değil ama havas kelimesinin gerçek anlamını insanlara anlatmak da çok önemli. Bir son anlamıyla kapatalım Mukaddes Hanım programı. Çok da hoş olur diye düşünüyorum. Havasın bir anlamı da insanlara fark ettirmeden halkına yol gösteren kişiler demek.
Ve gelecek yayınımızın adını şimdiden vermiş olalım. Havas. Gelecek yayının adını şimdiden vermiş olalım inşallah. En kısa zamanda yayın organizasyon.
Evet. Altına da not da yine düşelim de havas sizin anladığınız gibi değil.